Okuma yazması olmayan bir adamın, örneği benim, okumam yazmam yok. Hayatımda çoğu şeyi tamamladığımı düşünüyorum. Ee, eksik kalsın bir yanımda diyorum ya. Ben böyle düşünüyorum. Belki psikolojik ama. Yani bir yanımda eksik kalsın. Ben e, okuma yazmam olmamasından gurur duyuyorum. Ama ben bu enstrümanı çalıyorum. Çok yorgunum, beni bekleme kaptan. bin dokuz yüz seksen üç. Annem vefat etti. Ondan sonra gerçek hayatı tanımaya başladım. Ee, arkadaşlarım okula giderken benim sırtımda boya sandığı vardı. Onlar çanta taşırken ben boya sandığı taşıyordum. İşte sonrası işte çoban falan oldum. Köyde hayvan bakmaya başladım. Kızın birine aşık oldum. Sonra bağlama çalmaya başladım. Kendi kendime hayvanlarla beraber işte, ineklerle beraber ağacın altında bağlama çalıyorum.
Başkası yazsın. Seyir defterini başkası yazsın.
Sonra sokaklarda yaşamaya başladım. Psikolojim bozuldu. Param da yoktu. Sonra bir gitar aldım kendime. Gitarım da yoktu. Sonra Roma Parkı işte şurası. Burada yatmaya başladım. Kartonların üzerinde yatıyordum. İşte Gezi Parkı'nda yattım. Sonra çalışarak bir çadır buldum aşağıdan. Bir de tulum buldum. Ee, bu Karaköy tarafında. İşte çadırımı aldım, tulumumu aldım. Küçük bir evim oldu yani. Küçük bir evim oldu. Televizyon aldım kendime. Böyle pilli filan. Geceleyin haber haber izliyorum. Sinema filan izliyorum böyle. Bir tane çekecek arabam var. Onun içine koyuyordum işte tulumlarımı.
Çınarlı kubbeli mavi bir liman, beni o limana çıkaramazsın.
Yani bu arkadaşımız da çok iyi bilir. Gel bir saniye, gel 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 gel. Gel şöyle yanıma çıkın gel. Maskeni çıkarabilirsin. Bu arkadaş da Roma Parkı'nın e, temizlik görevlisi. İsmini bağışlar mısın?
Nezir.
Nezir.
Burası kapanmadan önce gelmişti. Kapanmadan önce. Burası.
Sen nasıl tanıdın beni burada?
Ya burada çadırda. Çadırda yatıp kalkıyordu. Ben Diyordum burada yatma. Öyle tanıştık. Yasaktır, şudur budur.
Evet.
Öyle tanıştık.
Şimdi parktan sorumlu olduğu kişi olarak e, yasak, belediye tarafından yasaklanmış ya, buraya çadır, buraya çadır falan. Neco diyor ya çadır kurma burayı falan diyor.
Öyle tanıştık yani.
Ben diyorum yürü ya diyorum oğlum ben nerede yatacağım diyorum. Yine kuruyorum çadırımı falan. Böyle bayağı bir sürtüşmelerimiz oldu ama arkadaş olduk. Şu anda arkadaş olduk.
Ya sonra da
Bu arada söyleyeceğim olan şiir bana aittir. Şiir. Denizler kadar saf, dağlar kadar yalnızsın biliyorum sevgilim. Senden önce hiç yaşamadım farz et. Yaşayan bir beden, ölmüş bir kalp taşıyorum hala bedenimde senden sonra. Senden sonra kimse olmadı benim dünyamda. Hep sen vardın benim sol yanımda.
Çınarlı kubbeli mavi bir liman, beni o limana çıkaramazsın.
Motor benim İstanbul'da vazgeçilmezim ya. Hayatta vazgeçilmezim motor. Ee, benim ekmek teknem beni her yere götürebiliyor. Yani istediğim saatte istediğim yere gidiyorum. İstediğim saatte eve dönüyorum. Toplu taşımaları sevmiyorum. Ticari taksi çok yazıyor. Sokaktaki ee, bazı toplumun bana ihtiyacının olduğunu düşünüyorum. İşte ailesini alıp da bara gidemeyen kesimler oluyor. Tabii ki yaşama konum içerisinde. E, ben bunlara hitap ettiğimde e, gurur duyuyorum.
Yani bunlara ulaşabiliyorum. Onlar bara gidip de işte üç yüz beş yüz lira harcamayan, yani harcama nasıl cümlede kuramadım ama yani işte yok, paraları yok, işte gidemiyorlar, eğlenemiyorlar ama benle oraya gelip ilk defa bir elektro gitarın sesini orada konser salonunda dinlemek onları etkiliyor. Şöyle bir şey, yani bir bakıyorsun iki kişi gelmiş orada beni dinliyor. Onun harici bakmışım beş kişi daha gelmiş. Onun harici bakmışsın of olmuş yüz kişi falan senin karşında. Sen onlara konser veriyorsun. O duygu çok güzel bir şey. Örneğin ben barda çıkıyorum. E, barda atıyorum elli kişi var. Ama sokakta ben e, iki saat içinde e, on binler önümden geçebiliyor. on binler benim sesimi duyabiliyor.
Sürerim buluttan
Bir Elfida İstiklal Marşı gibi okunuyor. Bir Cem Karaca ıslak ıslak herkes baştan sona biliyor. Ondan sonra bir Erkin Koray Arap Saçı baştan sona herkes biliyor bunu. Yani Anadolu müziği çok güzel müzik. Herkesin de hoşuna gittiğini biliyorum. Bir Ahmet Kaya yani seviyor, halkımız seviyor, bu tür şeyleri seviyor.
senin çayını yüreğimden süzer öyle
Hayalim şu aslında benim. Ben sokakta yaşadığım için e, sokaktaki yaşayan insanlara güzel bir bina, güzel bir daire tutup orada onlara barınma yeri yapabilirdim. Yani onlara bakabilirdim. Keşke o güce sahip olsam. Yani belli bir kişiyi kurtarabilirdim. Psikolojik tedaviler gördürebilirdim. İşte doktor tedavileri gördürebilirdim. Ve onları yani tekrar, yani ben nasıl e, sokaklarda yaşadım, tekrar bir e, insan içine karışmışsam onların da insan içine karışmasını isterdim medeni bir şekilde. Siz hiçbir şey sokamıyorsunuz. Bakın ben nasıl sokuyorum şimdi.
Ben senin şu şarkına gitar sokarım.
Yeter ki ıslak ıslak aşkım, bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.